Günlerden bir gün Halit dışarıda oyun oynuyordu. Canı sıkıldı ve eve geldi.
Halit, elini yıka.
Ve Halit 7 adım ilerleyerek musluğa gitti.
2, 4, 5, 6, 7.
Musluğu açtı sonuna kadar ve sürekli köpüklerle oynadı, oynadı. O anda ise hep musluk açıktı. O anda bir ses duydum.
Aa, suyu kim kapattı? Ben de tekrar açayım.
3 adım ilerleyerek ne olduğuna bakmaya gitti.
1, 2, 3.
Bir sağa bir sola gitti.
Bir sağa, bir sola.
O anda arkasına baktı. Kimi görsün? Bir su damlasını.
Aa,
Sen ne yapıyorsun? Niye suyu açık bırakıyorsun? Bizim ne kadar değerli olduğumuzu bilmiyor musun?
bilmiyorum.
Su olmazsa hayat olmaz. Hiç düşünmedin mi bunu?
Düşünmedim.
Sana bir deney göstereceğim.
Gönlüm.
Mesela örneğin bak. Bu çiçeğe bak. Sulanmış çok güzel bir çiçek. Ama bu çiçeğe bak. Sulanmadığı için ölmüş. Hatta sana bir şey daha göstereceğim. Bu tasarruflu saksıya bak. Nasıl yapıldığını öğreteyim. Bir şişeyi kesiyorsun. Daha sonra kapağından bir delik açıp içine ip sokuyorsun. Daha sonra bu şekilde yerleşip altına su koyuyorsun. Toprak ve tohumunu koyuyorsun. Böylece kendi kendinden sulanıyor ve su tasarrufu yapıyorsun. Şimdi benim başka yerlere de gitmem lazım. Bana su tasarruflu olacağına söz verir misin?
Ses.
Görüşürüz.
Görüşürüz.